İyi bir şirket avukatında olması gereken özelliklerden ziyade ben iyi bir avukatta olması gereken özellikler diye anlayayım soruyu. Çünkü ben özelliğinde iyi bir şirket avukatı ya da iyi bir avukat, iyi bir bağlı çalışan avukat, iyi bir serbest çalışan avukat ayrımını önemsemiyorum. Çünkü yapılan iş anlamında nitelik olarak aynı işi yapıyoruz. Sadece tek fark şunu söyleyebilirim. Serbest çalıştığınızda birden fazla müvekkiliniz olabilir ama şirkette çalışıyorsanız müvekkiliniz bir tane. Belki bu anlamda bir kolaylık ya da bunun yanında şu anda bahsetmemiz gerekmeyen belki zorluklar olabilir. Ama nitelik olarak, mesleki nitelik olarak şirket avukatı ya da serbest avukat arasında bana göre bir ayrım yok. Dolayısıyla iyi bir avukat sorusunun cevabı bence önemli burada. Hukuk mesleği, hukuk tercihi yaptığınız andan itibaren hayatınızın merkezine oturan bir şey aslında hukukçu olmak, hukukçu kimliği. Dolayısıyla sevmeden, gerçekten istemeden bana göre yapabileceğiniz bir meslek değil. Hukuk alanında her, her ne meslek yapıyorsanız yapın, sevmeden istemeden bana göre yapılabilecek bir meslek değil. Öncelik bunu söyleyebiliriz. İkincisi, muhakkak iyi bir hukuk eğitimi almış olmanız ve kendinizi hukuk alanında gerçekten donanım sahibi yapmış olmanız lazım. Bu da çok önemli. Hukukçu demek aslında kendisini söz ve yazıyla ifade edebilen, güzel ifade edebilen ve bunu kendi derdini veya problemini anlatabilen bir kişi olması lazım ki müvekkilinin derdini de yazılı ve sözlü şekilde anlatabilsin. Bu tabii sadece anlatabilmek, öncesinde anlamak, anlamlandırmak ve anlatabilmek. Bu bir kurgu olarak bunu söylemek lazım. Bu yönde tabii ki iletişim becerileri çok önemli. Bunu bir şekilde sosyal iletişim anlamında kendini geliştirmesi lazım. Tabii dinamik bir meslek, dinamik bir alan. Sadece kendisine bakan yönü yok. Avukatlık hizmeti verdiğiniz için müvekkillerin alanlarına da hakim olmanız lazım. Dolayısıyla sürekli kendinizi güncel tutmanız, güncellemeniz gereken bir meslek. Eksim Holding yurt içi ve yurt dışında ciddi hacimli yatırımları olan bir şirket. Enerji sektöründe ciddi yatırımları var. Farklı alanlarda yatırımları var. Gıda olsun, venture alanlarında olsun yatırımları var. Böyle geniş yelpaze sunan bir şirkette çalışmak başlı başına keyif verici bir durum. Kendinizi geliştirmenizi sağlayan ve dışarıda belki farklı bürolarda veya farklı şirketlerde göremeyeceğiniz imkanlar sunan bir şirket. Her meslekte olduğu gibi bu meslekte de muhakkak zor yanlar var. Ama ben kendi adıma şunu söyleyebilirim. Odaklanmış bir şekilde ve inançlı yaptığınız zaman aşamayacağınız zorluk olduğunu ben düşünmüyorum. Tabii mesleğimiz şu an halihazırda Türkiye özelinde söylemek gerekirse rekabetin çok güçlü olduğu bir alan. Bunun farklı sebepleri var muhakkak. Dolayısıyla şunu da net bir şekilde belirtmek lazım. Teknoloji her sektörde şu an ön planda olduğu gibi hukuk mesleğinde de, hukuk sektöründe de ne derseniz deyin ön planda. Bu hem imkan olarak, fiziki imkanlar olarak hem Yapay zeka bugün hayatımızın her alanına sirayet ettiği gibi bizim hukuk sektöründe ya da hukuk mesleğinde de önemli bir konu. Dolayısıyla bundan uzakta durma, bundan kaçma şansımız yok. Bir şekilde biz bugün bütün yargı sistemi olarak dijital alanda ilerleyebiliyorsak, hatta duruşmalarımıza artık online bir şekilde katılabiliyorsak buna uyum sağlamak zorundayız. Bu gelişen bir yönü mesleğin. İkinci boyutu verinin çok olduğu bir alan. Dolayısıyla burada yapay zekadan ya da yapay zekanın imkanlarından faydalanmıyorum, faydalanmayacağım deme lüksümüz yok. Dolayısıyla buna uyum sağlamamız lazım. Şuna inanmıyorum. Yani yapay zeka bizim mesleğimizi elimizden alacak, işte hakim, savcı, avukat yerine geçecek. Bu çok ütopik bir durum. Bunu çok önemsemiyorum. Ancak yapay zekanın her halükarda bizim işimizi kolaylaştıracağını ve bize fayda sağlayacağına inanıyorum. Bunu tartışmamız lazım, üzerine düşünmemiz lazım. Mesleğe yeni başlayan arkadaşların da bunu her zaman akıllarının bir kenarında tutmaları gerektiğini düşünüyorum.